Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz.
Oyun Ne yapsak?
Videomuzun ismi arkadaş videosu tabi. Bugün videomuzun da şey yapacağız. Böyle bir bıçak şeyimiz var. İşte. Bak şeyimiz var. Çakmağımız. Burada bir tane böyle ip gibi bir şey var. Ben bilmiyorum.
Hepimize.
Bir benim şeyimi zaten bilmiyorum da.
Şurada karsa becere bak.
Bu neyse Cenk sen de oturuyor. Elimden aldı. Şşş. Gelsene. Katılsana.
Aa bu da.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim videomu çekiyoruz. Dönenin videosu olacak şimdi.
Böyle bir mama var arkadaşlar.
Bu bebek maması.
Ne alaka?
Oğlum sen niye beni içiyorsun?
Aa saçım. Gittiler arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gözünü ya.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle. Şımarma lan.
Oğlum sen burada bir sigara var. Kim içiyorsa. Sigara. Benim de böyle bir şeyim var.
Ya böyle GS'li bu GS'li ya.
Ha burada
Galatasaray. Evet.
Galatasaray mısın? Fenerbahçeli misin?
Evet.
Ha tamam.
O zaman Fenerbahçe'nin burada Galatasaray.
Yakında şarkımız da çıkacak.
Evet.
Benim şarkım.
Evet arkadaşlar.
Karadeniz şarkısı.
Yok oğlum kendi şarkımız.
Arka böyle bir şeyim var. Tabii
Merkez.
Gözlük buldum. Arkadaşlar gözlüğümüz.
Evet kabadayı gözlüğü.
Başım. Evet arkadaşlar Cenk böyle bir şey oldu.
Sadece ölüler görür.
Ben nasıl? Arkadaşlar böyle bir şeyim var tabii.
Dur, dur, bunları elleşme. Annem kızar ya. Döne. Annem kızar bana. Sen niye böyle yapıyorsun Döne? Vallahi döverim abla.
Düşüyor ha.
Düşmüyordum ha.
Hadi
Şeker istiyorlarsa köyden şeker. Köyden şeker ama. Mustafa hani böcek çıkıyordu?
Ne?
Ha? Yalan niye diyorsun lan? Hangisini istiyorsunuz?
Ben de bu kaldı.
Bana da o kaldı.
En sevdiğim şeker.
İstiyorsun benim bak böyle ağzımda.
Abla ben alabilirim.
Ya işte o da güzel. Bu da güzel. Başka yok ki. Yanar yanar yanar.
İçim yanar yanar yanar.
Ferdi Tayfur'un şarkısı.
İçim yanar.
<laughs> Canısı ikramı söyle. Canısı.
Durun bağırmayın. Hoparlör. İçinde hoparlör var. Gelin bak. Bu, hem bunun içinde öküz hoparlör var bunun içinde. Böyle
Deve gidelim.
Böyle.
Bu da var.
Ben sadece gösteriyorum.
Sana bir daha hepsi düştü.
Annesi buna diyormuş ki içinde hoparlör var Mustafa senin diyormuş. İsmi Mustafa, bunun adı Döne. Benim adım Cengiz zaten biliyorsunuz.
Annelerimiz ismini söyleyelim mi?
Yok, söylemeyeceğiz. Söylemeyeceğiz.